One place, BlockTube.tv.
BlockTube TV'de günün ritmi devam ediyor. Saat 16.53. Piyasalarda tansiyon biraz yüksek. Özellikle kripto cephesinde dalgalı bir tablo var. Crypto.news kaynaklı habere göre Pi Network, XRP ve Ethereum son saatlerde değer kaybı yaşıyor. Haberin merkezinde ise Amerika'da Donald Trump etrafında şekillenen politik risk algısı var. Yatırımcılar belirsizlik artınca daha temkinli davranıyor. Bu da satış baskısını beraberinde getiriyor. Kısaca şunu görüyoruz. Piyasa kötü bir haberi beklemekten çok ne olacağını bilememekten hoşlanmıyor. Ethereum tarafında genel piyasa havasına uyumlu bir geri çekilme var. XRP'de ise regülasyon hassasiyeti yine ön planda. Pi Network cephesinde de beklentilerin yüksek olması fiyat hareketini daha kırılgan hale getiriyor. Burada önemli nokta şu. Bu tür dönemlerde panik kadar aşırı iyimserlik de risklidir. Kısa vadede yön arayışı sürebilir. Uzun vadeli bakanlar içinse haber akışı her zamankinden daha belirleyici olacak. Sence politik gelişmeler kripto piyasasını gerçekten bu kadar etkiliyor mu? Yoksa bu hareketler daha çok bahane mi? Bu arada BlockTube TV'yi GMMan üzerinden izleyen ve dinleyen herkese de selam olsun. Birazdan ritmi yükselten bir parça geliyor. Akış bizde. Sen sadece eşlik et.
One name, one place, BlockTube.tv.
Psst.